Le bombo klat, you are my sunshine. Neyse biraz televizyon izleyeyim. O ne lan? Çabuk.
Ne geliyorsun?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Az önce iki arkadaşını da buraya çağırmıştım.
Ne? Şaka değilse bazukayla gelirim.
Diğeri birazdan gelir. Diğeri nerede olduğunu ben bilmiyorum.
Babasının örekesi o ne?
Savaş var ben gidiyorum. Pro yedik net dynamo. Aa, bu base artık bizi ya.
B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B dop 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 yeah yeah C D B D C B D D dop C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D.
Onun IP adresini bulacağım.
The Bombo Plat, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky.
Görev tamam gidebiliriz. Ne oldu sana?
Orman çocuğu ekranımı kırdı hallettiniz mi?
Evet.
Nasıl lan?
Nükleer bombayı bir koydu. Ondan sonra Jimmy'nin beyni düştü, yere düştü. Sonra geberdi.
He anladım şu bilgisayar kafa portal açacak.
Lan bu portal açmadan orijinal evrene geri getirdi. Hemen boş ver istediğimiz gibi takılırız. Lan gece olmuş uyuyak. Lan sabah olmuş kalk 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 kalk. O ne lan tuvalet evrenine bağlanıyor yazıyor.
Bak savaşı bunlar sayesinde kazandık. Neyse bir daha çağırmayız. Kalmadı bir şey. Biz de kendimizi imha edek ne olacak?